E-ticaretten kendi işini kurmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü sana vereceğim ücretsiz bu eğitim sayesinde adım adım bütün süreçleri gerek eBay'de, gerek Amazon'da, gerek Etsy'de, gerek diğer yapay zeka ve diğer affiliate marketing gibi platformlarda nasıl sıfır sermayeyle, bazılarında belirli bir sermayeyle başlayabilirsin. Bunları adım adım göstereceğim. Eğer hazırsanız lafı uzatmadan bilgisayarın içerisine geçelim ve nasıl yapıldığını izleyelim. Her şeye geçmeden önce burada görmüş olduğunuz satışları sistem otomatik olarak müşterilerime gönderiyor. Ben sabah kalktığımda 3500 pound arası sürekli olarak satış yapıyorum. Tabii ki bu ticarete başlayan arkadaşlar şöyle bir şey diyebilir. Ya doğru, her şey çok güzel. Fakat bunu nasıl yapacağız? Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürekli olarak siparişler geliyor ve gelen bu siparişler sayesinde sistem otomatik olarak gönderiyor. Fakat ne yazık ki internette bu işlemleri araştırdığımızda inanılmaz derecede eksik ya da yanlış bilgiler var. Ve bu bilgiler sayesinde açmış olduğunuz hesaplarınızın çoğunun ya kapandığını ya kapanmasa bile bu süreci ilerletirken hesaplarınızla ilgili doğru bir şekilde ürün listelemesi yapmadığınız için ne yazık ki belirli bir şeye ulaşamıyorsunuz. Ve gün sonunda ne yazık ki eğer yine isteyerek ya da istemeyerek çalıştığınız bu işlerinize, başkaları için çalıştığınız işlere devam ediyorsunuz. Peki bunu yapmaya devam edin. Kesinlikle ben hiçbir kanalda ya da hiçbir kanalımda işinizi bırakın, e-ticarete girin demiyorum. Ve bunu da gerçekten desteklemiyorum. Neden? Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Herkes e-ticaretin yapamayacağını biliyorum. Bu yüzden eğer bu ticaret ekstradan bir şeyler kazanmak istiyorsanız sizler için basit bir formül oluşturdum. Bu formülü nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Peki şimdi adım adım başlayalım arkadaşlar. Burada ben sizler için para kazanma kutusu diye bir dosya oluşturdum. Bu dosyanın içerisinde en güncel haliyle baktığınızda emin olun. Daha önce indirdiyseniz içerisinde yüzlerce şeyi değiştirdim arkadaşlar. Yani bu değiştirmemdeki süreç aslında şundan kaynaklı. Buraya mini kurs diye bir bölüm ekledim. Bu mini kurs nedir arkadaşlar? Parayla neredeyse internette satın alacağınız bütün eğitimleri izleyin. Özellikle 2024 yılında çıkan çok fazla eğitim yok ama varsayalım olabilir. Ve bu olan eğitimlerin hepsini parayla satın alın. Ve aldığınız eğitimleri izleyin. İzledikten sonra para kazanma kutusunda ücretsiz olarak benim size sunmuş olduğum bu eğitimleri izleyin. Aradaki farkı kendi gözlerinizle göreceksiniz zaten. Çünkü burada anlattığım sistemler 2024'ün en son güncellenen sistemlerine göre. Örnek veriyorum. Falanca kişinin eBay eğitimini aldınız ve içerisinde hala PayPal'la nasıl ödeme alınır var. eBay, PayPal'dan sonra Ecwid ve farklı farklı platformlar en sonunda şu an Payoneer'le çalışıyor. Yani izlemiş olduğunuz bilgileri öğrendiğiniz takdirde uygulamaya koyduğunuzda bilgiler tutarsızlık sağlayacaktır. Çünkü platform değişeli neredeyse yıllar oldu ve videolar neredeyse 2-3 yıllık eski videolar. Ha, benim eğitimimde de böyle videolar var fakat bunlar hala bu platformda güncel olduğu için tutuyorum. Yani güncel olmasa onu oradan çıkartırım.
Ayrıyeten burada görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde Amazon eğitimi var. Aynı şekilde Etsy ve en sol tarafa, özür dilerim, sağ tarafa geldiğinizde de internetten para kazanacağınız bütün diğer iş modelleri. Affiliate marketing olsun, yapay zeka olsun, Facebook Marketplace olsun ve daha önemli ürün araştırmadır, ürün yüklemedir, yazılımlardır ve diğer diğer bütün şirket kurmasından aklınıza gelecek bütün canlı sorulara kadar da buraya paylaştım. Tek yapmanız gereken bu dosyaya ulaşmak. Bu dosyaya ulaşmak için lütfen yorumlarda evet yapıp videoyu beğenip kanala abone olduğunuza emin olun. Böylelikle algoritma daha çok kişiye bu videoyu gösterecek ve insanlar ücretsiz olarak almış olduğu bu eğitimden kendi ekonomik özgürlüğünü kazanacak. Bu kişiler sizin yakın arkadaşlarınız, akrabalarınız ya da sevdikleriniz olabilir. Onlar da kendi finansal özgürlüğünü sağladığında daha mutlu ve kolay bir yaşam yaşayacaktır. Ve bunu sizlerin desteğiyle ancak yapabiliriz. O yüzden şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar burada eğitimleri tek yapmanız gereken videoyu tıklamak. Tıkladıktan sonra video karşınıza çıkacak. Çıktıktan sonra ikinci videoyu, üçüncü videoyu böyle sırayla açıp izleyebilir ve gösterdiğim bilgileri adım adım uygulayabilirsiniz. Ayrıca bu süre zarfı içerisinde çoğu arkadaş hesap yönetimidir, aklına takılan işte hesabın feedback'idir, oydur, buydur. Bütün hepsini de buraya düzenli olarak koydum. Burayı yapmamın sebebi insanlar işte ben şunu yapmak istiyorum, bunu yapabilir misin? Bunu yapmak istiyorum, şunu yapabilir misin? Burada hepsini ekstradan da ayırdım. Buradakiler ücretli. Altını çizerek söylüyorum. Buradakiler ekstra bir hizmete ihtiyacınız olursa seve seve yardımcı olacağımızın kanıtıdır. Fakat bunlar ücretli olan hizmetlerdir. Çünkü bunlar için biz de bir çaba sarf ediyoruz her işimizi bırakıp. Eğer bunlara kayıt olmak isterseniz bunlara ücret ödeyeceksiniz. Fakat buradaki bütün bilgiler tamamen ücretsiz olarak sizlere sunulacaktır sevgili arkadaşlar. Buradaki bilgileri öğrendikten sonra burada size vermiş olduğum diğer affiliate şirketleri olsun, kullanabileceğiniz eBay yazılımları olsun, gerek Amazon yazılımları, YouTube yazılımları, Shopify, İnternette en çok satan ürünler listesi, kullanabileceğiniz neredeyse yani yüzlerce eklenti ve bu ticaret inanılmaz derece zaman ve hesabınızı kolaylaştıracak. eBay'de kullanabileceğiniz işlemler, bankalar, Facebook Market için Excel tablosu, suspend yediyseniz müşterilerin soru sorduğu takdirde ne soracağınız ve ne yazacağınızla ilgili, Alibaba ile görüşürken ne atacağınız, kullanabileceğiniz yazılımlar, ücretsiz olarak kullanabileceğiniz ürün kupon siteleri, Amazon'da işlem yapıyorsanız bütün bu süreçlerinizi inanılmaz derecede kolaylaştıracak bir tablo. Bu eğitim içerisindeyseniz işinize yarayabilir. Nasıl kullanacağını anlatıyorum çünkü. Ama değilseniz de kurcalarsanız az çok öğreneceğinizi düşünüyorum. Kullanabileceğiniz yazılımlar ve diğer kullanabileceğiniz tüm dünyadaki depolar ve bu depoların sizlere hangi hizmetleri sağladığı, görüşebileceğiniz ve bilgilerinizi araştırabileceğiniz bütün forum siteleri, akabinde yapay zeka ile kullanabileceğiniz bütün internet siteleri, sosyal medya için kullanabileceğiniz bütün web siteleri, yine aynı şekilde web funnel için Online olarak ürün araştırarak, soru çözerek, form doldurarak para kazanabileceğiniz telefonunuzdan hem Android için hem de Apple için koymuş olduğum uygulamalar, eğer öğrenciyseniz ve bu şekilde para kazanmak istiyorsanız da burada mevcut. Ürün araştırmak için kullanabileceğiniz Excel tablosu ve diğer tablolar, bunların hepsi bu dosyanın içerisinde adım adım güncel bir şekilde var. Eğer bu dosya arkadaşlar sürekli olarak güncelleniyor. Güncellediğim için de aklınıza takılan şeyler olursa da sizler buradan ulaşabiliyorsunuz. Yani indirdiyseniz eğer bilgisayarınıza bu dosyayı, çoğu arkadaş diyecektir ki ben bu dosyayı kullanamıyorum. Buradaki şeyi düzeltemiyorum. Çünkü ben teknik olarak buna izin vermiyorum. Bunu kullanabilmek için sol üst köşede file bölümüne gelerek Make a Copy bölümüne tıklayacaksınız. Buraya artık isminizi ya da nasıl hatırlayacaksanız bu kısmı yazacaksınız. Make a Copy dediğiniz zaman artık kendi Gmail hesabınızda bu dosyayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yerde düzeltebilirsiniz. Bunu söylememdeki sebep, çoğu arkadaş diyor ki evet tamam güzel, ben bunu değiştirmek istiyorum. Gerek yok ama değiştirmek istiyorsanız ancak bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da aklınızda. Peki burada mini kurs bölümüne geldiğimizde arkadaşlar örnek veriyorum. CTRL F butonuna basarak aklınıza takılan sorular varsa buraya yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şirket kurma nasıl olur? Buraya ben şirket yazıyorum ve önüme çıkan 4 tane video var. Burada 4 tane videoda işlemlerin nasıl yapılacağını, İngiltere'de şirket kurmak örnek veriyorum. Buraya tıklıyorum ve İngiltere'de nasıl şirket kurulacağının videosu karşıma çıkıyor arkadaşlar. Tabii bazı videolar short videosu olarak çıkabilir. Bir anda çok daha kısa bilgi aktarmak. Eğer bu sizin için yeterli gelmezse arkadaşlar diğer uzun videolara da bakabilirsiniz. Çünkü ben kısa videolarda aslında biraz daha süreçle ilgili, yani şirket kurmam gerekiyor mu, kurmamam gerekiyor mu? Hemen bir ufak bir video izleyeyim. Eğer bu benim evet anlatılan o 1 dakikalık 2 dakikalık videoda yeterliyse hemen ben bu süreci yapayım. Hani aslında zamanınızı daha fazla almamak için içerilerinde böyle kısa vadeli videolar var, yani aslında short videoları. Bunları eğer izlemek istemiyorsanız direkt geçebilirsiniz. Direkt altındaki diğer uzun videolara da bakabilirsiniz. Burada adım adım örnek veriyorum. Bu videoda ben nasıl şirket kurulacağını burada gösteriyorum. Sadece bu örnek arkadaşlar. Tabii ki kanala abone olursanız da daha yeni attığımız videoları da görebilirsiniz. Özellikle bu son süre zarfı içerisinde sürekli olarak eBay tarafında Blue Card ve diğer suspend'in nasıl çözüldüğünü anlattığım bu videoda izleyerek detaylı bilgi de alabilirsiniz. Zaten şu an dünyada büyük ihtimal ilk yapılan, ilk çekilen video bu. Bu konuyla ilgili. Yani demeye çalıştım, bu bilgileri ilk siz öğrenirsiniz, diğer satıcıların önüne geçersiniz ve sürekli olarak böyle yüzlerce poundluk satışlar yapmaya devam edersiniz. Ayrıca bu süreçte hesabınızı da yönetmemizi isterseniz bu anlattığım ücretsiz kurslar bir şeyler yapıp para kazanmaya başladığınızda, diyelim ki benim anlattığım eğitimde burada ücretsiz olarak ilk ayınızda 2000 poundluk satış yaptınız. 2000 poundluk satış yaptıktan sonra daha da bu parayı ya da işinizi büyütmek istiyorsanız diyebilirsiniz, evet ben bu kişinin ücretsiz eğitiminden şu kadar para kazandım ve eğer bu kadar ücretsiz olarak öğrendiğim bilgileri yapabiliyorsam değer paralı bir şekilde yaptığımda ne olur? Ondan sonra süreçte hesap yönetiminde biz sizler adınıza, siz arka tarafta işinize giderken 7-8 saat ürün araştırmasıyla uğraşmazken, arka tarafta yazılımlara yüzlerce pound para vermeden, on binlerce pound arka tarafta eğitimler satın almadan ve en önemlisi 1-2 yıl gibi bu ticaretin nasıl çalıştığını izleyip, araştırıp, öğrenerek ve en önemlisi de hatalar yaparak. Geçen yorumlarda bir tanesinde okudum, örnek veriyorum. İşte bu çok güzel öğretmişsin, hoş ama işte benim araştırmam gerekiyor bu konuyu. Çünkü sen orada onu demişsin, öteki videoda benim şöyle bir sorunum var, onu da araştırmam gerekiyor gibi demiş. Ben o kardeşimize buradan seslendim. Kardeşim, neredeyse ben 16 seneden beri bu ticareti yapıyorum ve ben her gün yine hala araştırıyorum. Yani bu iş ne kadar emek o kadar yemek. Eğer kafa yapında sadece yemek varsa ne yazık ki ticaret yapabileceğine şüphem var. İnşallah yaparsın, inşallah da başarılı olursun ama bu kafa yapısıyla yani vermeden kazanmayı ve bu ticaretin hiçbir alanda yapan görmedim. Bu dünyanın ya da evrenin kanunu zaten. Hani eğer bu kafa yapısıyla yapmaya çalışıyorsan ve o kafa yapısındaysanız eğer siz de ne yazık ki arkadaşlar şeyler olacaktır. Yani süreci kendiniz öğreneceksiniz. Benim neredeyse yüzlerce öğrencimden gelen mesaj şu: keşke daha önce eğitime katılsaydım ya da keşke daha önce bu işlemlere başlasaydım. Neden diye sorduğumda dediği şey şu: kendi başıma yapmaya çalıştım. 2000 pound kazandım, 3000 pound kazandım, 500 pound kazandım, 50 pound kazandım. Falanca şeyden dolayı hesabım kapandı, ürünüm iptal oldu ve o parayı ekstradan cebimden vermek durumunda kaldım. Aslında şu kadar bir para ödeseydim bütün o eğitimde izlediğim bilgileri neredeyse 2 yıl öncesinde yapmadan aynı hataları ben şu an bambaşka bir yerde olurdum. Yani demeye çalıştığım şey aslında biraz da ticaretin arka tarafta hani verme alma süreci ama ben yine yeni başlayan genç arkadaşlar için ya da ne zaman kaç yaşında olursanız bütün eğitimlerin nedenlerini sizler için oluşturdum. Ayrıyeten yine aklınıza takılan sorular ve görüşleriniz olursa da arkadaşlar Instagram'dan ya da internet sayfamızdan bana ulaşabilirsiniz. Okyanus Akinbaba ya da okyanusi.com internet sayfasından sizler buradan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz PDF almak isteyen arkadaşlar buradan herhangi bir fotoğrafın altına sadece yorum yaparak Okyanusi olarak otomatik olarak burada arkadaşlar hediyelerini gönderilen özelden DM kutusundan alabilirler. Lütfen videoyu da beğendiğinize ya da aynı şekilde fotoğrafı da beğendiğinize emin olun. Çünkü attığınız mesajlar spam'a düşmesin. Sonra isterseniz geri alabilirsiniz dosyayı aldıktan sonra. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bu cumartesi gününde arkadaşlar sizlere faydalı bir içerik çekmek istiyordum. Çok kişi çünkü soruyordu. Bu şekilde sizler de ücretsiz olarak e-ticaret platformlarında artık satışlarınızı yapabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.